Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'yuz. on iş kolunda örgütlüyüz. Yaklaşık yüz altmış bin üyemiz var. İktidar ve yandaş konfederasyonlar bu erimeyi, üye kaybını engellemek için yüzde iki gibi bir baraj dayattılar. Daha önce yüzde bir barajı getirildi. Danıştay on ikinci Dairesince iptal edildi o. Şimdi o yetmiyor. yüzde ikiye çıkarırlar ve yüzde iki barajı dayatıyorlar. Bu da sendikal tekilleşmeyi, yani sendikaları bir ya da iki tane haline getirmeyi amaçlayan bir şey. E, muhalif sendikaların büyümemesine çalış, büyü, büyümemesi için el, getirilmiş bir baraj. Beklentimiz on bir aydır Anayasa Mahkemesi'nin önünde. Çünkü bu anayasaya aykırı. E, taraf olduğumuz uluslararası toplu sözleşmelere, uluslararası sözleşmelerin hepsine aykırı. Dolayısıyla bunun zaten iptal olması lazım. Anayasa zaten onu görüşebilse, ancak bir türlü gündeme getirilmiyor ya da getirtilmiyor. Bizim burada beklentimiz bir an evvel görüşülmesi ve bu anayasaya aykırı yasanın değiştirilmesini istiyoruz.
Yüzde bir barajı getirdiler altıncı dönem toplu sözleşme döneminde. Bu Danıştay on ikinci Dairesi tarafından iptal edilen bir karar oldu. Daha sonrasında tekrar bunu yasayla yüzde iki barajını önümüze getirdiler. Yüzde iki barajı dediği nedir? İşte kamu çalışanlarının yüzde iki barajının üzerindeki sendikalara üye olanların maaşlarına bir kısım cüzi bir miktarda maaşlarına artış anlamına geliyor. Bu yüzde iki barajını bunun için getirdiler. Fakat şu an kamu çalışanlarının içinde bulunduğu açlık, yoksulluk, sefalet ile bu verilen cüzi miktarlar bile bu insanların işine yarar pozisyona geldi. Çünkü insanlar geçinemiyorlar. Kamu çalışanları çok düşük ücretler, maaşlarla, ücretlerle çalışmak durumunda bırakılan bir kesimden bahsediyoruz ve hal böyle olunca maaşlarına yansıyan bu iki yüz lira, iki yüz elli lira katkı ile onların kendi yandaş sendikalarına üye olmalarını kolaylaştırmaya çalıştılar. Bu da ne oldu? yüzde iki barajının altında kalan sendikaların üye kaybetmesine veya üye kazanmasına engel oldu, üye kaybetmesine sebep oldu. O yüzden bu zaten anayasaya aykırı, uluslararası sözleşmelere aykırı bir e, durum burada söz konusu ve yaratılan. E, biz bunu asla kabul etmiyoruz dedik. Yaklaşık bir yıl önce Aralık ayında getirildi. Ocak ayında Anayasa Mahkemesi'nin önüne geldi. Esasın incelenmesi diye on bir aydır biz bu kararın Anayasa Mahkemesi tarafından verilmesini bekliyoruz. Fakat on bir aydır ortada hiçbir sonuç yok.
O yüzden biz de e, bunun bir an önce görülmesini, çünkü biz burada haklıyız, yüzde ikinin bir, bir lehimize sonuçlanacağına inancımız tam. O yüzden bir an önce görüşmelerini istiyoruz. Sesimizi kendilerine duyurmak için burada toplandık.
Geçenlerde biliyorsunuz e, bir ek M T V yasalaştı değil mi? Hemen üç ay içerisinde bu ek M T V Anayasa Mahkemesi bak hemen karara bağladı, gündemine aldı. Ya bizim şey bu daha bir seneye yaklaştı. Bir sürü hak kaybı var. Sen bizleri dilim dilim doğrayalım. Üye yapamıyoruz. Üyelerimiz kaybediliyor. Acil bir durum var. Sendikaya ihtiyaç var. Bu kadar emekçi sömürüyorlar, haksızlık var. Kirasını ödeyemiyoruz artık. Arkadaşlarımız emekli olamıyor. Anayasa Mahkemesi'nin bu acil durumu dikkate alıp bir an önce gündem alıp kararını vermesini bekliyoruz. Ama olumlu ama olumsuz ver. Önümüzü gelelim.
Bugün masaya biz oturacaktık. Eğer bu yüzde iki barajı olmasaydı. Üye kaybı çok oldu. Bazı sendikalarda binlerce kişi istifa etti. Çünkü iki yüz elli üç yüz lira bir şey fark ediyor aylık olarak. Sonra buradaki bir amacın teki de az önce e, konfederasyon başkanımızın söylediği gibi yetersiz kalan, artık itibarını kaybeden sendikalardan üye kaçışını engellemek için bizim gibi mücadele eden sendikalara, sendikaların güçlenmesini engellemek için getirdiler. Ama en önemli amaçları şu. Bakın Türkiye'de kamu işçisini iki sendikaya mecbur bırakmışlardır. Hak İş ve Türk İş'e.